Yarın maalesef ki yakın tarihimizin acı olaylarından biri olan Çorum katliamının yıl dönümünü karşılayacağız. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksende Çorum'da Alevilere yönelik başlatılan ve on Temmuz bin dokuz yüz seksene kadar devam eden saldırılarda elli yedi canımız katledildi, yüzlercesi yaralandı. Bu katliamda tıpkı Sivas katliamında, Maraş ve diğer pek çok katliam gibi devletin kontrolünde ve devletle iç içe geçmiş paramiliter güçler tarafından gerçekleştirildi. Katliamın sanıkları, planlayıcıları korunup kollandı. Hiçbiri gerçek anlamda hala hesap vermedi. Çorum katliamını lanetliyor ve yitirdiğimiz canların anıları önünde de saygıyla buradan eğiliyoruz. Bugün ortaya çıkan kirli ilişkiler bu tür katliamların nasıl planlandığını, nasıl gerçekleştirildiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Dün aynı zamanda yirmi yedi Mayıs darbesinin de yıl dönümüydü. altmış bir yıl önce bir askeri darbeyle milletin iradesi yok sayıldı. Darbelerin toplumumuzla ve siyasi hayatımızda en büyük yaralar açtığını hepimiz biliyoruz. Türkiye'de gerçekleşen her darbe toplumumuzu karanlığa sürükledi. Yolsuzluk, yoksulluk, hukuksuzluğa neden oldu. Demokratik siyasetin tasfiyesi, çetelerin, mafyaların güçlenmesini beraberinde getirdi. Sonrasında on iki Eylül ve yirmi sekiz Şubat'ta tekrarlanan darbe zihniyeti de ne yazık ki bugün de iş başındadır. iki bin yirmi bir Türkiye'sinde aynı tabloyu yaşıyoruz. Hukuk yok, demokratik siyasete yönelik saldırılar sürüyor, siyasetçiler tutuklu, seçilmiş belediyelere kayyumlar atanıyor. Türkiye tarihinin en büyük hukuksuzlukları yaşanıyor. Hak arayan kadınlara, üniversite öğrencilerine, gençlere işkence ediliyor. Akademiye, sendikaya, sivil topluma yapılmayan baskı kalmadı. Çeteler ve mafyalar adeta iktidarın ortağı, hatta iktidarın sahibi, bu darbe değilse de nedir? Mutlak tecrit altında bulunan Sayın Öcalan darbeler konusunda çok hayati bir uyarıda bulunmuştu. Demokratik çözümün sağlanamaması halinde darbe mekaniklerinin devam edeceği ve kaosun derinleşeceği uyarısında bulunmuştu. Bugün karşı karşıya kaldığımız bir yanında devletin, bir yanında çetelerin, mafyanın olduğu kaos ortamı tam da bu çözümsüzlüğün ürünüdür. Bu darbe mekaniğinin kendisidir. Ama bu darbe mekaniği iktidarın iddia ettiği gibi kendisine yönelik değil, bizzat iktidar eliyle topluma ve muhalefete karşı işletiliyor. Darbe yıl dönümlerinde millet iradesi nutukları atan iktidar, toplumun iradesine karşı her an, her gün darbe yapıyor. Muhalefete ayağınızı denk alın, bu daha iyi günlerinizdir diye tehditler savuruyor. İşte darbe budur ve bu darbeci zihniyetten kurtulmanın tek yolu demokrasidir.
Değerli basın emekçileri, demokratik ve ortak mücadelenin gelişmesi bir talep ve ihtiyaç olmaktan çıkmış, bir zaruret haline gelmiştir. Aksi halde çete, mafya ve karanlık yapılar Türkiye'yi sarmaya devam edecek. Bugün ortaya çıkan itiraflarla bütün toplum bu gerçekliğe de tanıklık ediyor. İçerisinde ordunun, Ergenekon'un, paramiliter yapılarının olduğu bir ittifakın boğazına kadar suça bulaştığını zaten biliyorduk. Karanlık ve kirli ilişkiler artık üzeri örtülemeyecek hale gelmiştir. Mafyaya özel af çıkarılarak hırsızlar, katiller, çetelerin cezaevinden çıkmasıyla bu çeteleşme hali doruk noktasına ulaştı. Mesele Kürt sorunu olunca da düşmanlıkta birleşen, ancak devletin bölüşümü olunca beş benzemeze dönüşen Çeteler İttifakı'nın son günlerde ortaya döktükleri malum. Bizler bu toplumun ezilenleri, Kürtleri, kadınları, Alevileri, ötekileştirenleri olarak devletin her türlü saldırısına, pervasızlığına şahit olmuştuk. A K P ve M H P ile birlikte bu iktidar tüm Türkiye'ye yayıldı. Tabir yerinde ise her ev mağdur edildi ve ediliyor. Geçmişin bir ezberi olarak Kürtlere yönelik tırmandırılan düşmanlıkla bu çürümüşlük gizlenmeye çalışılıyor. Bugün de bu kirli ilişkilerin aktörleri gerçek olmayan savaş başarılarıyla, vatan, millet, bayrak gibi sözlerle kendilerini aklamaya çalışıyorlar. Türkiye tarihinin en yüksek suç rakamlarına ulaşıldığı, uyuşturucu kullanımının ortaokullara indiği, kadın cinayetlerinin arttığı, nefret söyleminin normalleştiği bir dönemde bütün bu suçların sahiplerine ve sorumlularına sahip çıkılıyor. Son dönemlerde videolardaki ifşaatlarla ortaya dökülen kirli ilişkiler ve çürüme hali yaşanan gerçeğin yüzde biri bile değil, buzdağının sadece görünen kısmıdır. Konu Peker, Soylu, Ağar gibi isimlerin çok ötesinde doğrudan çeteleşen devletle ilgilidir. Bu çeteleşmenin bir tarafı ihale oyunları, savaş makinelerinin üretimi, diğer tarafı ise bürokrasideki bölüşüm savaşıdır. Yargıya ve emniyete kimin yakınının atanıp atanmadığının ilgilidir. Yüzlerce defa millilik söylemlerinin bir maske olduğunu ifade ettik ve tekrarlamaktan da geri durmayacağız. Videolar yayınlanırken Osmanlı'da olduğu gibi tartışmaları perde arkasından izleyenler bu ittifakın parçası olduğunu biliyorduk. Erdoğan mafyaya hamilik yapan küçük ortağı gibi önceki gün grup toplantısında kirli ilişkiler ağında bulunan isimlere sahip çıktı. Yalnız değiller dedi. Erdoğan doğru söylüyor. Bu kişilerin hiçbiri yalnız değil, hiçbiri tek başına bu kirli ilişkilere bulaşmadı. Hepiniz bu işin içerisindesiniz.
Çünkü balık baştan kokuyor. Ortada mafya ile mafyanın suçladığı bir siyasi yapı yok. Tamamıyla mafyalaşmış bir siyaset, siyasileşmiş bir mafya ve bir çete gerçeği var. Biz bu mafyanın siyasi ayağını biliyoruz. Bu yapılara, mafyayla, çetelerle aranıza mesafe koyun çağrısı yapmıyoruz. Çünkü ayrışamayacak kadar iç içe geçmiş durumdalar. İşte bu mafya düzeni hem kendi suçlarını örtbas etmek hem de bu kirli, çürümüş düzeni sürdürmek için muhalefete saldırıyor. Sözde babaların racon kestiği Türkiye geride kaldı diyenler, muhalefet partilerini bu daha sizin iyi günleriniz, daha neler olacak göreceksiniz diyerek mafya diliyle tehdit ediyorlar. İşte bu mafyalaşan siyaset gerçeğiyle ortak mücadele etmekten başka bir çare yok. Ya herkes bir gün sıranın kendisine gelmesini bekleyecek ya da ilkesel olarak sıra kendisine gelmese bile bu çürüme haline itiraz edecek. Bizim açımızdan bu bir çeteler ittifakıdır, suçlular birliğidir. Bunun panzehiri ise tartışmasız bir şekilde toplumsal örgütlenmedir, halkın itiraz sesinin yükselmesidir. doksanlarda faili meçhullerin sorumlusu JITEM'in tetikçileri, köy yakma politikalarının sahipleri şu anda isimleri dolaşan odakların ya aynısıydı ya da ortaklarıydı. O dönem halkın örgütlü mücadelesi bu suçlar ittifakını nasıl alaşağı ettiyse bugün de bizler demokrasi ittifakı ile alaşağı edeceğiz ve yeneceğiz. Bugün de Türkiye bu çürüme halini daha fazla kaldıramaz. Toplumumuz bu kirlenmeye mahkum ve mecbur değildir. Hiçbirimiz bu yaşananların izleyicisi konumunda olmayacağız. Bugün bir kez daha ortaya çıkan çürümüşlük ve kirlenmişlik hali, partimizin yıllardır dile getirdiği tezlerinin ve siyasetinin ne kadar haklı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bu nedenle halkımız ve toplumumuz aydınlık bir geleceğe ve demokratik bir ülkeye kavuşana kadar mücadelemizi kararlılıkla büyütmeye ve sürdürmeye devam edeceğiz. Bir virüs gibi yayılmış bu çürümenin panzehiri de aşısı da demokrasi ittifakıdır. Bizi zayıflattığını düşünenler bilsinler ki toplumu bu çetelerden kurtaracağımız günler yakındır. Bunu yapmaya gücümüz ve kudretimiz olduğunu herkes bilsin. Değerli basın emekçileri, bu mafya düzeninden rahatsız olan herkes samimiyetle Türkiye'nin nasıl bu noktaya geldiğini sorgulamak zorunda. Elbette bu çürüme halinin pek çok sebebi var ancak en önemli nedenlerinden biri Kürtlere yönelik yürütülen düşmanlıktır. Bakın, önceki gün Erdoğan'ın kendisi itiraf etti. Türkiye'nin Büyük bir özlemle destek verdiği çözüm sürecine karşı iktidarın nasıl komplo kurduğunu, barışa nasıl suikast düzenlediklerini anlattı. Eğer çözüm süreci başarıya ulaşmış olsaydı, eğer iktidar bunu siyasi hesaplarına kurban etmeseydi, bugün toplumumuz çeteleşmeyi değil, demokrasimizin geldiği aşamayı tartışıyor olacaktı. Bu çete düzeninin sürdürücü mekanizmalarından biri de maalesef ki tecrit. Sayın Öcalan'ın avukatları, ailesi, açlık grevinde olan siyasi tutsaklar, demokratik kamuoyu ve uluslararası çevreler İmralı tecridinin sonlandırılması için sürekli çağrılar yapıyor ve eylemler yapmaya da devam ediyor. Bu talep aynı zamanda Türkiye'nin mevcut gidişattan çıkmasının çağrısı ve mücadelesidir. Sayın Öcalan'a yönelik tecrit ve hapishanelerdeki hak ihlallerini protesto etmek için devam eden tutsakların başlattığı süresiz dönüşümlü açlık grevi tam yüz seksen üçüncü gününde. Yine yedi yüz altmış sekiz hukukçu Sayın Öcalan ile avukat görüşmesinin yapılması için çağrıda bulundu. Hukuk devletinin gereği olarak İmralı Adası'nda bir an önce avukat görüşmeleri yapılmalıdır. Sadece partimizin değil, muhalif siyasetin de tasfiye edilme çabaları da tecrit politikalarının bir parçası ve devamıdır. Tecrite karşı mücadele yürütmek, demokrasiye, hak ve özgürlüklere sahip çıkmaktır. Yoksulluğa ve işsizliğe karşı huzur ve refahın hakim olmasının mücadelesini yürütmektir. Değerli basın emekçileri, tabii bu tablo ile gizlenmek istenen halkın yaşadığı derin yoksulluktur, talan edilen kaynaklardır. Susurlukçular marinaya çökerken A K P M H P iktidarda hepimizin geleceğine çöküyor. Çökertme planı uygulamaya devam etmek için halkın değerlerine, cebine, demokratik geleceğine çöküyorlar. Ortaya çıkan yoksulluk ve sefalet oluyor maalesef ki. A K P M H P iktidarı zam üstüne zam yaparak ayakta durmaya çalışıyor. Öz kaynak kalmamış, kasa tam takır kuru bakır. Zamlarla da halkın gözüne, halkın cebine göz dikmişler. Bakın, yoksulluk sınırı değil, açlık sınırı asgari ücreti aşmış durumda. Yani bir asgari ücretli şu an aç yaşamaya mahkum ediliyor. Ama mafya düzenini kuranlar marinalarda keyif çatıyor. Saray ve çevresi zevk-ü sefa peşinde. Adeta bir lale devri yaşıyorlar. Halk her sabah bugün karnım doyacak mı korkusuyla yaşarken saray acaba hangi pahalı Mercedes'i makam aracı olarak alayımın derdine düşmüş. Gençler işsizlikten kıvranırken, gelecekten umudunu kesmişken saray memurları acaba hangi devlet kurumundan bir maaş daha alabilirimin arayışını sürdürüyor. İşte bu yüzden bu düzen mafya düzenidir, hırsızlık düzenidir, talan düzenidir diyoruz. Gelecekten umudunu kesen, iflas üstüne iflas yaşayan Esnaf intihar ederken çıkıp utanmadan, arlanmadan helalleşme isteyen bir zihniyet var karşımızda. Yine sanki çok maharetmiş gibi esnafa da sadaka veriyorlar. Esnafa sadaka değil, destek istiyor ve verilmesi gerekiyor ve esnaf sadaka değil, destek istiyor. Tabii saraylarınızdan çıkmadığınız için haberiniz yok ama esnaf helalleşme değil, hesaplaşma gününü bekliyor. Çökmedikleri yer yok. Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolarına çöken bu hırsız iktidar şimdi görüyoruz ki de işsizlik fonuna çökmüş. iki bin sekiz ve iki bin on üç yılları arasında parça parça on bir nokta beş milyar, yani günümüz enflasyon üzerinden güncellersek üç nokta bir milyar, döviz kuru üzerinden güncellersek otuz üç nokta bir milyar, döviz kuru üzerinden de güncellersek elli sekiz nokta altı milyar T L çekilmiş ama yerine konmamış. Peki ne için çekilmiş? Sözüm ona GAP projesi için. Hangi çeteye yedirdiler, kime peşkeş çektiler? Bu parayı belli değil. Kaç Mercedes daha alındı saraya, bunu da bilmiyoruz. Emekçilerin alın terinden biriktirilen bu fon işte böyle kullanılıyor ama pandemide emekçiler için kullanılmadı bu fon. Bu yüzden diyoruz ki bu iktidar halk düşmanıdır, emekçi düşmanıdır ve kadın düşmanıdır. Kadın düşmanlığını siyasetin bir normu haline getiren A K P ve M H P iktidarı kadınları ekonomik şiddetin de kıskacında bırakmışlardır. Türkiye'de en yoksul kesimin kadın olması tesadüf değildir. Kadın yoksulluğunun temel sebebi cinsiyet temelli ayrımcılıktır. Bugün yaşanan bu yoksulluğun sebebi iktidarın kadın düşmanı politikası ile ekonomik tercihleridir. Kadınlar yoksulluk ve açlıkla boğuşurken güvencesiz ve son derece kötü koşullarda emek, emek vererek hayatta kalmaya çalışırken tek adam rejimi yüz milyon dolarları operasyonlara harcamakta, ülke kaynaklarını çetelere peşkeş çekmektedir. Ancak kadınlar bu devranın böyle dönmesine izin vermeyecek. Endemen, endamen birêz çapemeniyên hêja. Piştî şerê deh salan e li Sûriye du roj berê li Sûriyê hilbijartinek pêk hat. Di nava deh salan de pirsgirêk û aloziyên gelek mezin çêbûn. Di encamên şer û pevçûnên de bi hezaran kesî bi jiyana xwe dest da û bi milyonan welatiyan Sûriyeyê mixabin koçber bûn û bi dehan bajar hatin tarûmarkirin. Hîn jî di çete û DAIŞ li ser axa Efrînê ne û Efrîn dagir dikin. Nasnameya Kurdan hîn jî nehatiye naskirin. Digel wan pirsgirêkan Esad hilbijartinek çêkir.
Ku di bin kontrola rejîmê de ne ji sisiyên yek jî erdayê Sûriyeyê jî nînin û ev hilbijartin li vê herêma piçûk de hat û alîgirên Esad li li ser sanduqan kom bûn û wekî li Tirkiyeyê alîgiran di şûna gelek kesan de ray bikaranîn. Esad ev hilbijartin ji bo desthilat desthilatdariya xwe pêkanî di hilbijartinê û îradeyê hemû gelên Sûriyeyê nehatiye naskirin û lewma jî ew hilbijartin ne meşrû ye. Ev hilbijartin lîstikeke û ji xwe rêveberiya Rojava nehişt Rojava li Rojava sanduq bên danîn. Berê her tiştê divê rêveberiya xweser bê naskirin û statuya Kurdan li Sûriyê bi awayekî qanûnî bê binavkirin. Divê ji bo kesên ku koçber bûne bi awayekî ewle vegerin welatê xwe û xebatên xwe yê siyasî berdewam bikin.